Merhaba arkadaşlar, ben Levent Özgül. Bugün bir fırsat buldum. Hafta sonu sizin için bir soru cevap videosu çekmek istedim bugün. Ben daha önceki videomda da söylemiştim. Benim takipçilerim gerçekten diğer askeri havacılık kanallarının takipçilerine göre çok çok kaliteli insanlar. Çok güzel sorular soruyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı gurur duyuyorum. Bu videoyu Köksal Kudaş isimli bir takipçim çok güzel bir soru sormuş sevgili kardeşim benim. Onun sormuş olduğu soruya binaen ben bu videoyu çekmek istiyorum. Yani Soğuk Savaş sırasında ki işte filo tipleri, günümüzdeki filo tipleri nasıldır diye bir soru sormuş. Yani kafamda bu konuyla ilgili çok fazla bilgi var ama ben elimden geldiği kadar basitleştirip, sadeleştirip anlatmaya çalışacağım. Çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Şimdi değerli arkadaşlar, Türkiye bir NATO üyesi ülke olduğu için ben bunu tabii ki Amerika'dan başlayarak anlatmak istiyorum. Şimdi Soğuk Savaş bittikten sonra çok farklı sayıda, çok farklı görevlerde, çok farklı uzmanlıkları olan, çok çok farklı silahlar kullanan NATO üyesi ülkelerde filolar kuruldu. Ben Amerika'dan başlamak istiyorum buna. Bu Amerika'da tabii ki yani eğitim filoları, eğitim birlikleri olsun, işte nakliye uçakları olduğu filolar olsun, başka filolar olsun. Çok çok fazla sayıda filo, çok özel görevli filolar olmasına rağmen ben sadece bu 4 tanesinin üzerinde durmak istiyorum bu videoda. Daha sonraki videolarda eğer sizlerden talep gelirse o özel görevli filolara da ayrıca gireriz. Şimdi Soğuk Savaş bittik, pardon, İkinci Dünya Savaşı bitip Soğuk Savaş başladıktan sonra Amerikan Hava Kuvvetleri USAF'ın emrinde Strategic Air Command isminde bir birlik kuruldu değerli arkadaşlar. Bu birliğin asıl amacı Sovyetler Birliği'ne atom bombası atmaktı. Daha doğrusu yani şöyle söyleyeyim, Amerikan Hava Kuvvetleri'nin tabii ki çok fazla sayıda görevi olsa da yani işte kara birliklerine yardım etmek, donanmaya yardım etmek, ülkeyi düşman saldırılarından korumak gibi çok fazla sayıda görevi olsa da Amerikan Hava Kuvvetleri'nin Soğuk Savaş sırasında asli görevi, hiç uzatmaya gerek yok, Sovyetler Birliği'ne atom bombası atmaktı. Bu görevi de Strategic Air Command ismindeki bir alt birim vardı Amerikan Hava Kuvvetleri'nin, SAC kısacası. Bu birlik yerine getiriyordu. Strategic Air Command'ın bünyesinde B-29, B-36, B-45, B-52 gibi ağır bombardıman ve stratejik bombardıman uçakları vardı. Ayrıca B-58 ve B-1 gibi süpersonik stratejik ağır bombardıman uçakları vardı. Şu B-58'in güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şu fotoğraflarını görüyorsunuz şu anda. Bence insanoğlu tarafından tasarlanmış en güzel makinelerden biri. Çok çok yakışıklı bir uçak bence. Çok karizmatik bir uçak. İki makın üzerinde uçabilen, atom bombası atmak için tasarlanmış bir uçak. Gerçekten 4 tane J-79 turbojet motoruyla güçlendirilmiş. Harika bir uçak bence. Yani çok yakışıklı buluyorum ben bu uçağı.
Bu B-58 uçağı önce yüksek irtifadan çok hızlı uçup Sovyetler Birliği'ne atom bombası atmak için tasarlanmış olsa da bu U-2 casus uçak krizinden sonra, yani Sovyetler Birliği'nin artık her irtifada uçan uçağı vurabileceği anlaşıldıktan sonra yüksek irtifadan değil alçak irtifadan uçup radarla yakalanmadan atom bombası atacak şekilde tadil edilen bir uçaktır. Aynı şekilde B-1 de öyledir. Yani o da süpersonik bir uçaktır, bombardıman uçağıdır. Bu tip uçaklar Strategic Air Command isimli birliğin emrinde olan uçaklardan bazılarıydı. Ayrıca Strategic Air Command'ın emrinde kıtalar arası balistik füzeler ve stratejik keşif uçakları vardı. Örnek olarak U-2 gibi veya SR-71 gibi uçaklar da bu birimin emrindeydi. 1946 ile 1992 yılları arası hizmet vermiş olan bu birim Amerikan Hava Kuvvetleri'nin açık ara en fazla bütçeye sahip olan birimiydi. Arkadaşlar bu Strategic Air Command'ın öyle büyük bir bütçesi vardı ki Soğuk Savaş sırasında şöyle tek bir örnek vermek istiyorum. Bu B-52 uçaklarına işte yakıt ikmali yapmak için tasarlanmış bu havada yakıt ikmal tanker uçağı var. Bizim de kullandığımız biliyorsunuz KC-135. Bu uçaklardan 800 taneden fazla üretilmişti. Öyle anlar gelmişti ki 600 taneden fazla KC-135, 600 taneden fazla KC-135 Strategic Air Command'ın emrinde B-52 gibi kıtalar arası ağır bombardıman uçaklarına yakıt ikmali yapabilmek için görevde duruyorlardı. 600 taneden fazlası, yani bütçeye bakar mısınız? Tabii daha sonraki yıllarda McNamara diye bir adam geldi. Bu internetten bakabilirsiniz. Bu askerlerin bütçesi kısmaya falan çalıştı. Bunun neticesinde de işte F-14 ve F-15 ayrı ayrı doğdu. Onu ben başka bir videoda anlatmışım. Bunu da yeri gelince yerde gene anlatırım. Yani bu kadar büyük bütçesi olan bir birlikti. Şimdi Air Defense Command isminde gene Amerikan Hava Kuvvetleri emrinde olan bir başka birime geçmek istiyorum değerli arkadaşlar. Air Defense Command. Air Defense Command'ın asli görevi Sovyetler Birliği'nden gelecek olan ve atom bombası atma yeteneği olan ağır bombardıman uçaklarının emrinde olan önleme uçakları ile önlemekti. Bu uçaklar sırasıyla F-94, F-86D, F-89, F-104A, F-102, F-106 gibi tek görevi önleme uçaklarıydı. Air Defense Command'ın emrinde ayrıca Alaska, Kuzey Kutbu ve Grönland'da bulunan hava savunma radarları ve hava savunma füzeleri de ayrıca bulunuyordu. Ben Türkiye'de bunu yazan Levent Başarı ile beraber sanırım tek insanım. Yani F-102 uçakla ilgili benim çok detaylı bir yazım var. O yazının linkini bu videonun açıklamaya koyuyorum. Lütfen okuyun. Dünyada sadece Amerika, Türkiye ve Yunanistan tarafından kullanılan tek görevli önlem uçakları vardı. F-102 Türk Hava Kuvvetleri bunu çok başarıyla kullanmıştır.
1974-78 yıllarına kadar çok özel uçaklardı. Önleme uçaklarının ne olduğunu merak edenler, önleme görevlerinin ne olduğunu merak edenler lütfen yazımı okusunlar. Önleme görevleri bir ülkenin korunması için çok önemli görevlerdir. Örnek olarak yani tek bir uçak 4-5 tane şehri haritadan silebilecek kadar büyük çapta atom bombası atabileceği için çok ciddi alan görevlerdi bu Soğuk Savaş sırasında NATO üyesi ülkelerde olsun, Sovyetler Birliği'nde olsun. Örnek olarak şu anda bir F-106 uçağına atılmakta olan Genie füzesini gösteren bir fotoğraf görüyorsunuz şu anda değerli arkadaşlar. Bu fotoğraftaki bu füze 1,5 kiloton gücünde atom bombası, yani nükleer başlık taşıyan bir atom bombasıydı aslında bu havadan havaya füze. F-106 isimli önleme uçağı toplu kol taarruza gelecek olan muhtemel Sovyet ağır bombardıman uçaklarını havada atom bombası patlatarak, yani onların yakınlarını böyle atom bombası patlatarak önlemeye çalışacaktı. Bu tip taktikler uyguluyorlardı. Tabii ki onların konvansiyonel havadan havaya füzeleri de vardı. Ama bu füze gerçekten F-89 gibi, F-101 Voodoo gibi veya F-106 Delta Dart gibi uçaklardan atılan çok özel bir füzeydi Soğuk Savaş sırasında. Yani atom bombası taşıyan Sovyet ağır bombardıman uçaklarına havada atom bombası atarak durdurmaya, önlemeye çalışılan bir görev ve bir füzeydi. Bunların detaylarını ileriki videolarda eğer sizden de talep gelirse çok detaylı anlatmak istiyorum. Çok ilgi çekici konular bence bu tip konular. Yani Air Defense Command, yanlış hatırlamıyorsam Strategic Air Command'dan sonra Soğuk Savaş sırasında Amerikan Hava Kuvvetleri'nin en fazla bütçeye sahip olan birliğiydi. İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Amerikan Hava Kuvvetleri'nin bünyesinde Air National Guard isminde bir rezerv birlik kuruldu arkadaşlar. Bu birliğin amacı aslında çok iyi niyetli bir birlikti. Yani şimdi İkinci Dünya Savaşı başladığı zaman Amerika bir anda çok fazla sayıda pilota bir anda ihtiyaç duymaya başladı. Yani hem Avrupa'da işte hem Pasifik'te Japonlarla savaşıyorlar, Avrupa'da Almanlarla savaşıyorlar. Çok fazla pilot ve eğitilmiş pilot ihtiyacı duyduğundan dolayı pilot eğitmenin çok uzun, çok masraflı olduğunu fark eden Amerikan Hava Kuvvetleri İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra bu Air National Guard isimli birliği kurdu. Bu birlik de çok enteresandı. Normalde bir adam düşünün, adam pilot, asker değil. İşte diş hekimi, mühendis, bankacı, çiftçi, çöpçü, belediyede çalışan birisi, hiç önemli değil ne iş yaptı. Haftada bir iki gün geliyor, bu uçaklara uçuş yapıyor, kendini hazır tutuyor. Yani ek iş olarak, ikinci iş olarak pilotluk yapıyor. Bu saat eğer bir savaş çıkarsa, 3. Dünya Savaşı çıkarsa, başka bir çatışma çıkarsa hazırda pilot bulundurmak için Amerikan Hava Kuvvetleri'nin yani ana muharebe gücü olmasa da bir alt birimiydi. Rezerv pilot tutmak için kurulan bir birlikti. Bu birlik hala günümüzde devam etmektedir. Amerikan Hava Kuvvetleri ana muharebe uçaklarının olduğu düşmanla ön cephede yüzleşen bir birlik daha vardı. İsmi Tactical Air Command. Bu birlik zamanının ana muharebe uçakları o zaman neyse atıyorum işte F-4 Phantom olabilir, işte başka uçaklar olabilir.
Düşmanla ön cephede yüzleşen, ilk hatta düşmanı karşılayan, savaşan kıta birlikleriydi bu birlikler. Daha sonra 1992 yılında Soğuk Savaş bittikten sonra Air Combat Command isimli bir birlik tarafından lağvedildi ve şu an günümüzde olmayan bir birliktir. Amerikan Hava Kuvvetleri'nin Soğuk Savaş sırasındaki ana birliklerinden bazıları bu şekilde değerli arkadaşlar. Ben şimdi Soğuk Savaş'ta Türk Hava Kuvvetleri'nin birliklerine biraz, filo yapısına biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Soğuk Savaş sırasında Türk Hava Kuvvetleri günümüze göre çok fazla sayıda uçağa sahip bir hava kuvvetiydi. Bunun günümüzde ben bazı yerde yazılar okuyorum, televizyona çıkan bazı bu eli oklavalı adamlar var ya, savunma uzmanları, oklava var ellerinde, işte konuşuyorlar. Türk Hava Kuvvetleri uçak sayısı şu an günümüzde çok az. İşte 235-240 tane yaklaşık F-16 var. Geçmişte çok fazla uçağımız vardı. Neden bu kadar az uçağımız var diye böyle bilip bilmeden konuşanlar var. Ben ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi Soğuk Savaş sırasında mesela örnek olarak Türkiye Cumhuriyeti, Türk Hava Kuvvetleri NATO'nun sıralı bütün ana muharebe uçaklarını kullanmıştır. Yani bunları hep sayıyorum bakın. F-84G, F-84F, F-86E, F-104G ve sonrasında F-16'ya geçtik. Tabii ki yani şöyle bir durum var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Örnek olarak F-84G, F-84F ve RF-84F uçaklarından, yani bu F-84 serilerinden Türk Hava Kuvvetleri yaklaşık 480-500 tane uçak kullanmıştır aynı anda. Yani sonrasında F-104'ün türevlerinden, yani F-104G, F-104S, CF-104 gibi farklı F-104 türevlerinden 400 taneden fazla F-104 envanterimize girmiştir. 9 filomuz F-104'te uçmuştur. Benzer şekilde yanlış hatırlamıyorsam 264 tane F-100 ve 236 tane de F-4 ve RF-4 uçağımız olmuştur. Bunlar çok yüksek rakamlardır gerçekten ama neden o zaman bu kadar çok fazla uçağımız vardı şimdi yoktur diye düşünen arkadaşlar için ben bu soruyu cevaplamak istiyorum. Arkadaşlar eskiden uçaklar tek görevli uçaklardı. Mesela RF-84F dediğimiz uçak tek görevli bir keşif uçağıydı. Ve sırf keşif görevli filolar vardı. Benzer şekilde RF-5A tek görevli bir keşif uçağıydı. Silah taşısa da keşif uçağıydı. RF-4E silahsız bir keşif uçağıydı. İşte F-84G, F-84F bunlar tek görevli avcı uçakları veya av bombardıman uçaklarıydı ve uçakların görev tanımları çok kısıtlıydı veya tek görevli uçaklar çoğu zaman. F-86E mesela biz bunu çok başarılı şekilde kullandık bu uçağı. Ama bunlar tek görevli uçaklardı. Mesela bu F-86E bir gündüz avcısıydı. Hakeza F-5A, işte NF-5A gibi uçaklar. Ondan sonra işte şu an fotoğrafını gördüğünüz F-102. Bu tek görevli bir önlem uçağıydı. Şimdi o yüzden mesela F-102'den yanlış hatırlamıyorsam 50 tane envanterimize girmişti. İki filomuz F-102'ler uçmuş Ankara'da.
Şimdi benim F-102'lerle ilgili de bir yazım var. Çünkü merak edenler mutlaka okusunlar. Ben az önce de söyledim. Yani videonun açıklamaya bunu koyacağım. Arkadaşlar, F-16 artık çok görevli değil. Her görevli uçağa dönüştü. F-16 her görevi yapıyor ve her görevi çok iyi yapıyor. O yüzden 15-20 tane F-86'nın yaptığı görevi F-16 tek başına yapıyor. O yüzden filo sayıları azaldı, uçak sayıları azaldı. Çünkü uçaklar çok görevli hale geldiler. Örnek olarak söylüyorum. Bir F-16'nın altına DB-110 podunu takıyoruz. Uçak oluyor keşif uçağı. Radar güdümlü füze atıyor. İnfrared güdümlü füze atıyor. Her türlü saldırı bombardıman görevinde kullanabiliyorsunuz. AGM-88 HARM gibi çok özel saldırı füzeleri kullanabiliyor F-16. Seyir füzesi atıyor. Topu var. Yani kullanamadığı bir silah yok F-16'nın. Her görevi, yani önleme, keşif, bombardıman, saldırı, taktik bombardıman, her görevi F-16 çok çok iyi yaptığı için tabii ki uçak sayımız ve pilot sayımız doğal olarak azaldı. Bu çok normal bir şey. Yani Türk Hava Kuvvetleri gücü azaldı diye bir şey yok. Bunu lütfen bu algı operasyona gelmeyin değerli arkadaşlar. Ben Soğuk Savaş sırasında Türk Hava Kuvvetleri'nin filo yapısından bahsetmek istiyorum. İşte keşif filolarımız vardı. İşte RF-5A, RF-84F veya RF-4E gibi keşif uçaklarının olduğu. Ondan sonra işte F-86E gibi veya F-84G gibi avcı uçaklarının olduğu, envanterinde olduğu av önlem filolarımız vardı. Bombardıman filolarımız vardı. Ama ben size aslında şeyden bahsetmek istiyorum. F-100 uçaklarının Türk Hava Kuvvetleri envanterine girmesiyle Türk Hava Kuvvetleri envanterinde darbe filoları oluşturuldu. Darbe filolarının amacı Sovyetler Birliği'nin, daha doğrusu yani Varşova Paktı üyesi ülkelerdeki hedefleri atom bombası atmaktı. Taktik atom bombası. Bunlar ilk önce Eskişehir'de kurulan filolarda F-100D uçaklarıyla biz ilk defa nükleer saldırı kabiliyetine kavuştuk. Çok çok ciddi alınan görevlerdi. Sevgili Levent Başara kardeşimin Türk Hava Kuvvetleri'nin F-100 isimli kitabını mutlaka alın. Bana soruyorsunuz ya hangi kitapları önerirsiniz hocam diye. Bu benim çok özellikle üstüne basa basa öneriyorum. Türk Hava Kuvvetleri'nin darbe filoları, yani Penetration Squadron dediğimiz atom bombası atmakla görevli filoları hakkında bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşların hepsi bu kitapları almasını istiyorum. Tekrar ediyorum, kitabın ismi Türk Hava Kuvvetleri'nde F-100. Öncelikle Eskişehir'de darbe filoları kuruldu. Pilotlarımız eğitildi. Atom bombası atma konusunda çok çok büyük tecrübe kazandık. Taktik atom bombasından bahsediyorum. Sonrasında F-104G uçaklarının envanterine girmesiyle Türk Hava Kuvvetleri'nin Ankara'da, Mürtet'te F-104G uçaklarından kurulmuş olan darbe filoları oluşturuldu. Bu gene atom bombası atmakla görevli özel filolardı. İşte bununla ilgili tabii ki benim çok daha fazla bilgi var kafamda ama bunlar hala günümüzde 2023 yılında bile confidential olduğu için yani kimse açıklamadığı için ben de bu Bu köyün, mahallenin delisi ben bir şey <laughs> anlatmak istemiyorum. Yani siz araştırabilirsiniz. Yani Türk Hava Kuvvetleri'nin vakti zamanında F-100D uçaklarından oluşan veya F-104G uçaklarından oluşan Varşova Paktı üyesi ülkelerin hedeflerine atom bombası, taktik atom bombası atmakla görevli filolarımız vardı. Ayrıca yani av önleme ve taktik bombardıman filolarımızın ve keşif filolarımızın dışında tabii ki Soğuk Savaş bittikten sonra özellikle 1974 yılındaki bu Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra yani benim kulağıma geldiği kadarıyla, bildiğim kadarıyla Amerika hem Yunanistan'daki hem Türkiye'deki bu darbe filolarındaki atom bombalarını aldı iki ülkeden. Yani birbirimize atom bombası atmayalım diye. Yani ben her zaman söylüyorum ya, bir Türk-Yunan savaşı olmaz, Amerika buna izin vermez diyorum. Bunun örneklerinden biri budur. Çünkü Amerika bizi sevdiği için değil veya Yunanistan'ı sevdiği için değil, uluslararası ilişkilere sevgi olmaz. Amerika'nın kendisi için Türk-Yunan savaşı bir felaket senaryosudur. O yüzden ben hiçbir zaman böyle bir savaş olacağını düşünmüyorum. Yani siz basında çıkan, güzide basınımıza çıkan veya Yunan basınında çıkan bu gerilim haberlere pek inanmayın. Ufak çaplı belki çatışmalar olabilir ama ben asla iki ülkenin topyekun birbirine savaş ilan edip savaşacağını düşünmüyorum. Bu iki ülke kurulduğundan beri Kıbrıs Barış Harekatı'nda da savaşmadık. Hep söylüyorum. Kardak krizinde de savaşmadık. Ben bundan sonra bir savaş olacağını düşünmüyorum. Allah göstermesin zaten. Savaş iyi bir şey değil. Yani o yüzden özetlersek günümüzde F-16'lar çok görevli, hatta her görevli uçaklar olduğu için hem filolarımızın sayısı azaldı hem de uçak sayımız azaldı. Bu da çok son derece normal bir şeydir. Bundan dolayı aklınızda bir şüphe olmasın. Arkadaşlar ben bir de bir başka bir konudan bahsetmek istiyorum. Konu dışı, yani ilgilenenler biliyor var mı bilmiyorum. Ben amatör olarak patch koleksiyonu yapıyorum. Örnek olarak bir tane patch göstermek istiyorum. Sonra konuyu bir yere getireceğim. Vietnam Savaşı sırasında Vietnam'da uçan, F-4'lerle uçan F-4 Phantom pilotlarının, işte bakımcılarının veya silahçıların taktığı bir patch vardı. Şu şekilde Jane Fonda isimli Amerikalı sanatçıya tepki gösterilen bir patch. Çünkü Jane Fonda Vietnam Savaşı'na karşı bir insanmış o zaman. <laughs> Arkadaşlar bu patch'in tabii yani Vietnam'da kullanılmış hali biraz değerli bir patch oluyor bu koleksiyoncular için. Bunun günümüzde üretilenleri de var tabii. Maddi değeri olmuyor günümüzde üretilenlerin ama Vietnam'da uçmuş, savaşmış bir pilotun, bakımcının veya silahçının taktığı bir patch değerli bir patch oluyor. Yani patch koleksiyonu yapan arkadaşlara tavsiye edebileceğim bir patch'tir bu. Ben böyle patch koleksiyonu yaparken geçenlerde birkaç yıl önce benim çok seven bir arkadaşım bana şu patch'i hediye etti. Bu bir cehaletle, örgütlü cehaletle mücadele videosu gibi düşünebilirsiniz bunu. Şu an fotoğrafını görüyorsunuz. Bakın. Üzerinde AGM-142 Popeye yazıyor. Şimdi ben bundan bahsetmek istiyorum.
Türk Hava Kuvvetleri'nin emrindeki, envanterindeki füzenin ismi sadece ve sadece Popeye füzesidir. İsrail'in Rafael firması tarafından üretilmiştir ve sadece F-4E Terminator uçakları tarafından fırlatılabilir. Yani tekrar ediyorum, sadece ve sadece Popeye'dir bu füzenin ismi. Hem ataletsel navigasyon hem de GPS yeteneğe sahip bir füzedir. İşte hedefe yaklaştığı zaman Terminator uçağımızın arka kokpitindeki silah sistem subayı işte bunun önündeki imaging infrared kameradan gelen görüntülere son düzeltmeleri yapıyor. İşte biz buna man in the loop özelliği diyoruz füzenin. Yani gidip hedefi vuruyor. Şimdi AGM-142 ise bu Popeye füzesinin Amerika'daki Lockheed Martin firması tarafından İsrail'e vermiş olduğu lisans altında üretilmiş halinin ismidir. Yani Amerikalılar ürettiği zaman orada AGM-142 ismini alıyor. İsrail'de yaptığı orijinal füzenin ismi Popeye. Biz AGM-142 değil Popeye füzesi satın aldık. Sadece ve sadece Popeye. Bu dünyada AGM-142 Popeye diye bir füze yoktur. Hiçbir zaman olmamıştır. AGM-142 ve Popeye isminde ayrı ayrı füzeler vardır. Ha bir de Popeye 2 diye bir füze var. O da bu Popeye füzesinin F-16'lar tarafından taşınabilecek halde yani hafifleştirilmiş ve küçültülmüş halini adıdır. Türkiye bir dönem Popeye 2 füzesinin imalatı için Türkiye'de hazırlık yapmış ama daha sonra çok yerinde bir kararla milli SOM seyir füzemizin imalatına başladığımız için bu projeden vazgeçtik. Tekrar ediyorum, AGM-142 Popeye diye bir füze yoktur. Hiçbir zaman olmamıştır. AGM-142 ve Popeye isimli ayrı ayrı füzeler vardır. Yani eğer sizden birinde patch koleksiyon yapanlarda böyle bir patch varsa bu maalesef bir sahte bir patch, böyle bir şey yok. Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Bana sorularınızı açıklamalardaki e-mail adresime gönderebilirsiniz. Sormak istediklerinizi yorum olarak da yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.